Liebeだ。
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz beyler bayanlar. Bugün FNAF'ın en güçlü karakterlerini S'ten G'ye kadar sıralıyoruz. Gerçekten değişik bir video olacak bugün. Çünkü hiç yapmadığımız bir seri. Daha önce hiç tier list yapmamıştım. Çok beğenilirse bunun neredeyse 2-3 katı karakter olan bir seri daha yapacağız. Karakterler şuraya kadar bu arada. Kırmızı çizgiye kadar. Devamını nedense 2'ye kadar kopyalamış bilmiyorum. Neyse. Şimdi bugün bir ön farklı bir video. UCN videosu isteniyor ama UCN videosunu da çekeceğim. Birazcık daha farklı videolar çekmek istiyorum. Çünkü çok fazla UCN sıkabilir. Onun dışında tier list çekeceğiz. FNAF'ın en güçlü karakterini sıralayacağız dediğim gibi zaten. O zaman ilk karakterimiz Freddy'den başlayalım direkt. Freddy ilk oyunda bildiğimiz gibi boss abi. Bu adam ilk oyunda diğer üçünü taşıdı. Hani taşıdı dediğim, mesela ışıklar kapanınca kim jumpscare atıyor? Freddy jumpscare atıyor. Yani o yüzden bu adamları da bu yönetiyor. Yani Freddy böyle en geç falan çıkıyor. En baba karakter. O yüzden bence Freddy bunların arasında C'ye girer. Pek muhteşem bir özelliği yok. Ya da B'ye girer. Freddy B'ye girer. Bunlar da C abi. Pek bir olayları yok. Şimdi Golden Freddy kapıları kapatsak bile birinci oyunda içeri girebiliyordu. Bayağı ışınlanarak giriyordu. Biraz ilahi gücü de var. Birazcık böyle güçleri olan bir karakter. O yüzden bence direkt S Golden Freddy. Phone Guy. Phone Guy çok fazla şey biliyor. Bizi arayıp anlatmasından. Dördüncü gecede saldırıya uğruyor ama. Ve saldırıda direkt bir animatronik tarafından ölüyor. O yüzden bayağı güçsüz olduğunu düşünüyorum. Direkt G'ye koyuyorum Phone Guy'ı. Direkt öldürülmesinden yani. Toy Freddy maske takınca mal olan bir karakter. Karşısındakinin Freddy olduğunu düşünüyor. Tam mal. Yani nefes falan alıyoruz böyle, anlamıyor mevzuyu. O yüzden ben dövüşte dayak yiyeceğini düşünüyorum. D'ye koyuyorum. Onun dışında hatta E'ye koyuyorum Toy Freddy'yi. Aynı şekilde Chica'yı da ama Toy Bonnie bence tavşan. Hareketli hareketli iş yapar. D'ye koydum onu. Neden? Tam bu da maske takınca mal oluyor. Gerizekalı olabilir hepsi. Üçü de. Ama gene de böyle bir havalı bir gitarı var abi adam. Ve hareketli yani, hızlı geliyor falan. Mangle yukarıdan gelen bir saldırısı var. Yani engellemesi zor. Ve daha önce oyunda gözükmemiş bir saldırı türü olduğu için Mangle'ı ben D'ye koymaya tercih ederim. Şimdi geldik taktiksel savaşta taktiksel güç olarak bayağı güçlü olan iki karaktere. Bu ikisi. Adamlar bizi öldüremiyor olabilir ama bizi öldürenlere iş yarıyor. Yani bu ikisi bildiğiniz gibi, bak şu ikisi fena kombodur. Bilen bilir zaten ikinci oyunda. CC ile ne iş yapıyor pek bilmiyorum. UCN'de kapıları kapatmamızı engelliyordu ama ikinci oyunda masanın altına falan giriyor. Değişik bir şey. Gülüyor herhalde sadece. Bu ikisi bence C'yi hak ediyor. Bu ikisini bir gibi düşünün. Tamam mı? Bu ikisi bir.
Onun dışında bu D. Puppet. Puppet'ın bak ilahi güçleri var Puppet'ın da. Puppet'ın da bir Golden Freddy gibi güçleri var. O yüzden hem Golden Freddy sevenler neden abi S'e koymadın? Çünkü haklılar. Golden Freddy güçlü. Puppet sevenler de aynısını der. O yüzden ikisini yan yana koyuyoruz S tier'a. İki tane büyük boss. Withered Freddy mal. Kendi maskesini takıyoruz adamın, diyor ki aa Freddy karşımızda. Anlamıyor. Aynı mallık. Bunun ben çıkarım beyler fan yapımı animasyonunu izlerim. Bak bunun suratı falan yok ya. Bunun kolları var ya. Böyle kolları ortada birleştirip falan vuruyor, böyle elektrik çarpıyor. O yüzden bunu D'ye koyuyorum. Değişik bir şey. Golden Freddy ama Withered hali. Yani bence birinci oyundaki kadar işlevli değil ya. İkinci oyunda. Hani aynı karakter diyebilirsiniz de birinci oyunda gibi kapıdan falan geçiyor. Ve bu engellenebiliyor herhalde. Maske takınca falan herhalde engelleniyordu. Bu engelleyemiyordun birinci oyundakini. Bu bir bilgilendirme ara bölmesidir beyler. Videonun bu saatinden sonrası birazcık daha sohbet tadında olacaktır, haberiniz olsun. Bildiğiniz gibi aslında kimsenin bilmediği gibi hatta ne işe yaradığını kimse bilmiyor Shadow'ların. Ama benim Shadow'larla ilgili bildiğim bir şey varsa o da DD'nin Shadow hali. Şu DD'nin Shadow hali Xor. Yani Xor'un da ne yaptığını hepimiz biliyoruz. UCN oyunda ne kadar güçlü bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden Shadow'lar, DD'nin bile Shadow hali bu kadar güçlüyse bunlar ne kadar güçlüdür kim bilir. O yüzden ben S'e koyuyorum bunları. Şimdi Endo. Endo bildiğiniz gibi bu animatroniklerin iç iskelet. Bunda var, bunda var, bunda var, bunda. Mangle'ınki biraz garip. Hepsinde var. Hatta Springtrap'te bile var yani. O yüzden bence Endo da bayağı güçlü. Ama ne açıdan? Hani tek Endoskeleton'sa yok. Yani boş. Çünkü niye boş? Bilmiyorum abi. Yani Endoskeleton hepsinin içinde ama sonuçta şu an karşıma çıksa ben bile bir tane yumruğu koyar. Yani anladınız mı? F'e koydum bunu. Öldürebilir ama. Ağzı küçük falan ama iş yapar yani. Springtrap S. Abi adam direkt şöyle götürelim. S. Niye S? Ölümsüz. Yani bunların hepsini o yaptı. Hepsini o başlattı. Shadow'lar G, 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 F. Bu da Puppet olduğu için onu da F'ye koydum. Nightmare Freddy. Bak. Bunların hepsi halüsinasyon. Şuraya kadar olanların hepsi halüsinasyon. O yüzden bence bunların gerçekte gücü olmadığı için bize hiçbir şey yapamazlar. Hani Fantomlardan farksız. Fantomlarda halüsinasyon ya. Bunlar da kabus olduğu için hani bu gerçek bir robot mesela. Hani hikayeyi varsayıyorum. Oyunda pizzacıda gerçek olan bir robot ama bunlar değil.
O yüzden bence bir güçleri yok bunların. Ben bunları teker teker G'ye sallıyorum. Şöyle biraz karmaşık salladım da olsun. Plushtrap'in gerçek olma ihtimali var mı diye düşündüm de yani bilmiyorum. Dördüncü oyunda geçiyor ya. Hepsini salladım abi G'ye. Şunlar zaten Cadılar Bayramı falan. Lolbit. Şimdi Lolbit'in farklı bir gücü var. Oyunda hiç gördük mü? Görmedik. Ama UCN'de easter egg olarak ekranımızı kapatabiliyor. Please stand by Lolbit işte. Düt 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 diye ses falan çıkartıyor. Yani bence bunun gücü de taktiksel olarak iyi bir şey yapabileceği için mesela bunu mesela önünü kapattı. Göremiyor şu an. Adam göremiyor. Şok. O yüzden D'yi hak ediyor. Ya da E ya. E, E. Tamam, Lolbit E. Lolbit'in ne iş yaptığını hiçbirimiz bilmiyoruz o yüzden. Şimdi bu güçlü bir endo. Funtime Animatronic'lerin endoskeleton'ı. Yani bundan daha kalın. Bunda bu vs atsa bu alır. Ama bunda Toy Freddy vs atsa hangisi alır bilmiyorum. O yüzden ben bunu E'ye koydum. En alt kademe. Gerçekten iş yapan en alt kademe E. Çünkü bak mesela bunların hiçbir iş yapmıyor. Belki bu yapar da boş abi, hurda. Robo attım bunu. Yani Mike, ha lan Mike ismimizin ha işe girerken gerçi söylemişizdir. Bunu direkt gönderdim. Şimdi bak. Circus Baby gerçekten güçlü bir karakter. Bayağı güçlü. Niye? Abi derisi kalın, çok şey biliyor. Şeyin Springtrap'in öz kızı mesela. Anladınız mı? O yüzden bence bunun da bir B'si var. Ballora yani şöyle bir zeka seviyesi geriliği var Ballora'da bence. Ballora böyle yanından biri geçtiği zaman onun sesini duyup ona doğru gidiyor ya, gözlerini kullanmıyor. Ama durduğu zaman da diyor ki aa gitti herhalde. Hani adamın hala orada olabileceğini düşünmüyor. O yüzden diğerleriyle aynı kategori. Şunun ismini mal kategorisi yapalım. E parantezinde mallar. Tamam. Şimdi Funtime Freddy. Bu şoklu moklu. Bonbon onu sakinleştiriyor. Bonbon onu sakinleştirmese kim bilir neler yapacak. Hani o konuda bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum Funtime Freddy'nin. Bonbon da sakinleştirmese bize sıkıntı çıkartır. Hatta Bonbon'un da var. Hani bu ikisini bir saymıyorum. Ayırmışlar burada. Tek haliyle Funtime Freddy bence C'ye girer. C'lik bir karakter. Aynı şekilde bu da bak bu ışıkta sıkıntı çıkartıyor buna. Yani ışık tuttuğunuz zaman şok oluyor, böyle bakamıyor falan. Ama çok da hızlı saldıran bir karakter. Funtime Foxy. O yüzden bunu da D'ye koydum ben. Şimdi geldik Ennard'a. Ennard bunun, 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 bunun karışımı. Hadi bunu buçuk saydık. Bunu 1 saydık. Bunu 2 saydık. Bunu 3 saydık. Burası da diyelim 4 puanlık bir yer, tamam mı? Yani bu Ennard'ın illaki bunların hepsinin karışımı olduğu için buraya girmesi lazım. Ki 5. oyunun sonunda patlamış mısır yiyip film izlerken bizim odamıza giriyordu Ennard. Görmüşsünüzdür belki oynadıysanız, bitirdiyseniz daha doğrusu. Bence Ennard o yüzden çok güçlü, hepsinde karışımı zaten. Hatta Michael Afton bunun diğer oğlunun içine giriyor falan.
Şimdi bak, bu bebişlerin bence pek bir olayı yok. Tek yumrukluk çarlar gönderdim. Minerellalar da aynı. Böyle biz vida çıkartmaya çalışıyoruz gene 5. oyunda. Mineraller bizim üstümüze tırmanıyor saldırmak yerine. Çünkü çok küçükler. Bunlara var ya bir tekme koysan 500 metre uçar böyle yerde sürüne sürüne topaç gibi giderler. Bonbon'la Bonnet. Evet, bunu da yaptığımı hatırlıyorum. Yani minik, hızlı, hareketli, güçlü o yüzden. Mal değil ama E'ye koyarım. Çünkü bunlardan daha işlevsel bunlar. Yani ikisi de jumpscare atabiliyor ve hızlı ve küçükler, gözükemiyorlar yani. Oo, Scrap Baby. Scrap Baby, Molten Freddy bir de Afton. Şimdi Scrap Baby bununla aynı güçte değil. Niye aynı güçte değil? Buna şok verince mal oluyor bir kere. Buna versen işlemez bence. Ki verebiliyorduk ama kırmıştı şok şeyini. Buna verebiliyoruz. Aynı zamanda bu biraz hurda olmuş, parçalanmış. Böyle kolu mutant gibi bir şey. O yüzden bunun bence iki alt kademesi, bunu D'ye gönderdim. Aynı şekilde Molten Freddy belki iplerini kullanarak, hani çok kablolu bir şey ya, vurması zor. Bilmiyorum. O yüzden Molten Freddy C'ye girer gibi geldi bana. Aynı şekilde Afton UCN'de bir anda ofise saldırıyordu. Bir anda yani tek kurşun hakkı, anladınız mı? Ya girip öldürecek ya da asla gelmeyecek. Ama yani Springtrap'in de geçmişten bir etkisi olduğu için, kalıntısı olduğu için bence bu da B'ye girer Afton. Şimdi bak bu Puppet. Ama oyunda hiç Puppetsal özelliğini görmedik. Yani nasıl görmedik? Puppet gibi bir iş yapmadı oyunda. Ben görmedim abi. Puppet dediğin müziğini çalmadığında girer böyle tak diye tutar boynundan seni, kenara fırlatır. Aa, yok abi, bunu yapmıyor öyle. Ne ısıyı açmayacaksın o kadar. Tamam, ısı yoksa ben gelmiyorum, tamam. Bunu o yüzden ben D'ye gönderiyorum gene. Scrap Baby'nin yanına. Kaset. Kaset G. Gücü yok. Oo. Ama yok ya. Ve dediğim böyle bilgilendirme veriyor ya, bilgisel bir güç de yok abi. Saldırırsa mesela bu bunu parçalar yani, anladınız mı? Şimdi bu Helpy'yi bir düşündüm. Helpy çok fazla bizle içli dışlı, bizle ilgili çok şey biliyor. O yüzden bayağı güçlü ve diğer herkesle ilgili çok şey biliyor. Bildiğiniz gibi Help Wanted 1 ve 2'de tema olarak Helpy bize yardım ediyordu hani böyle oyunlara girerken falan. O yüzden Helpy'nin ben en az C kategorisine gireceğini düşünüyorum. Çünkü elinde çok fazla güç var. Vücudu güçlü değil, minicik bir şey belki. Vursan gene 500 metre fırlar bunun gibi ama bilgisel olarak çok şey biliyor. Trash and Gang direkt sıfır yani. Ben bile alırım bunları. Frog'ların ben o kadar işlevsel olduğunu düşünmüyorum. Çok küçükler ve normalde saldırmıyorlar. UCN oyunda saldırıyorlar. O yüzden güç olarak bir şey yapabileceklerinden emin değilim. Ama ne yaparlar? Bence bunlarla kapışırlar abi. Bunların hepsini şuraya koyuyorum.
Şöyle. Şimdi bu robot gene dediğim gibi saldırma olasılığı çok az bir şey. Yani saldırsa da çok fazla damage atabilir mi bilmiyorum. Çünkü kolları desen T-Rex gibi böyle minicik, iş yapmaz. Ama şey olarak bilgisayar açıdan gene Helpy gibi çok şey biliyor. Anlattığı hikayeler olsun. O yüzden gene F'ye girer ya. G değil de F'de işi var bunun. Hani o kadar bilgi biliyor mu bilmiyorum ama bilse de bir iş yapamaz. Çünkü gözü mözü falan da yok. Bu ayrı bir robot. Oo, bunların yanına gider mi bilmiyorum. O fiziksel açıdan çok daha yukarıdalar da D de değil. Hani her aslında Lefty'yi yukarı atalım ha. Lefty yani evet çok D'ye olmadı Lefty, şimdi fark ettim de. Bununla bu vs atsa bu zorlanır gibi ikisi de birebir. Ama Lefty ile atsa bunları tokatlar Lefty. O yüzden bunları da D'ye koydum ben böyle. Foxy biraz da taktiksel açıdan daha mantıklı. Önce bize iyiymiş gibi davranıyor. Ondan sonra bir anda saldırıyor. O yüzden ben Foxy'yi bir üst kategoriye koyuyorum. Çünkü taktik yapıyor abi adam. Adam böyle önce kuşunu muşunu da gönderiyor. Kuşu da bildiğiniz gibi hareketli. Şimdi gelelim Music Man'e. Bu Music Man'in galiba bakayım. Büyük hali değil, küçük hali. Büyük hali olsaydı bayağı işlevseldi. Devasa bir şey zaten. Hani küçük hali, küçük halinde koridorda falan geziyor. Çok bir işlevi yok. Onu o yüzden şöyle neye koyalım? Buraya koyalım. Ama öldürebilir de, Endo da öldürebilir de abi yani iş yok. Bu reklam veriyor bu G. Yani tek oyunda gördüğüm işte bir reklam vermesi. Ha, eski oyunda dersen tamam hadi G değil. G değil. Eski oyunda dersek E abi. Bu Lumber mı ne vardı ya, bilirsiniz. Belki onda oynarız. Funtime Chica bence D'yi hak ediyor. Sebebi Flash'ı var ya bunların, biliyorsunuz. Funtime Chica. Flash'ı patlatıp seni kör etse sen ne yapacaksın? Hani en az diyelim 10 saniye körsün hatta o flash'la. Böyle ekran dalgalanıyor falan. Seni o sırada direkt yer. Diğer herkes de kör eder. Belki Foxy direkt infaz eder zaten. Kör eder yani. Şimdi gelelim. Dee Dee net, hatta buradaki her karakteri ekleyebildiği için bence S. Çünkü buradaki her karakteri çağırabiliyor oyuna. Diyor ki gel lan diyor, sen oynayacaksın. Emir veriyor. Ama o kadar da değil ya sanki. Bunda bu kapışsa abi yok ya sanki. Evet Dee Dee. Bu Xor ama bir üstü. Xor net burası yani net. Lolbit'i çağırabiliyor Easter egg'lerden. Nereye koyduk lan Lolbit'i? Lolbit nerede lan? Lan Lolbit koymadık. Neyse. İnşallah görürüz. Ne? Dediğim gibi şeyi Lolbit buldum. Lolbit'i çağırabiliyor. Plush Trap'i çağırabiliyor. Şurada Nightmare Chica'yı çağırabiliyor. Değişik değişik easter egg'ler çağırabiliyor. Şu Bonnet'i falan çağırabiliyor. O yüzden güçlü.
Old Man Consequences'ın ben ne iş yaptığını bilmiyorum ama çok da güçlü bir karakter gibi gözüküyor. Hani böyle balıkçı, ne bileyim, bazı oyunlarda, FNAF fan oyunlarında Golden Freddy'nin yanında falan gözüküyor. Anladınız mı? O yüzden bence A'sı var. Old Man Consequences. Eğer bir hata yapıyorsam bana yorumlarda söyleyin. Abi diyeyim, bunun böyle böyle bir gücü vardı. Unuttun, kaçırdın. Şimdi geldik bu ikisine. Henry Emily ve William Afton. Bu ikisinin eski halleri. Ah be abi, siz nasıl bu hale geldiniz be? İki tane kardeş, iki tane arkadaş. Ben bunları A'ya koyarım. Nerede? A. Bu da o kadar adam öldürdü. A'yı hak ediyor abi. Geldik buna. Yani bunun bilmiyorum, Help Wanted 1'de biraz sinsilik peşinde ama gücü var mı birebir de? Bence çok yok. Çünkü daha çok böyle gel kanka sana şeker vereceğim kafalarında takıldığı için bu bence B'yi hak ediyor ya. Gücü yok dediğim, tabi bunlardan fazla var da bunun gibi yok yani gücü. Yani Golden Freddy ile kapışamaz. Anladın mı? Bir bununla kapışamaz. Bununla kapışsa biraz böyle aklına girebilir. Peluşları şimdi G'ye direkt at. At. Şu peluşu garipmiş de. Bu peluşlar acaba saldırıyor mu? Hani hepsini attık ama peluş hayvan diye. İyi, umarım saldırmıyordur, ne diyeyim. Şimdi kaset. Bir kaset daha var. Kasette G'ye attım gene. Dreadbear fiziksel açıdan müthiş güçlü. Hani birebir de yumruk çıksa bunların hepsiyle parçalar gibi bir gücünde. Çok demir, metal, böyle ağır. O yüzden bunun da bir B'si var. Hani Bonnie ile birebir atsa parçalar Bonnie'yi. Hatta bunlar ama biraz daha şey güçlerde ya, bildiğiniz gibi. İlahi güçlerde ya. O yüzden buraya çıkamaz abi. A ve S illaki az da olsa ilahi güç gerektiriyor. Belki Lefty de vardır. Lefty'yi koymadık ama oyunda görmediğim için. Oo bak, bu da hayal ürünü. Böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali yok zaten bildiğiniz gibi. Bu animatronikleri kontrol ediyor. Security Breach'teki bildiğimiz gibi. O yüzden bence bu C. Hani direkt küçük bir çocuk mal ediyor olsa da C yani. Aha. Geldi bizim şey. Bu abisi. Ağlayan çocuğun abisi geldi. Bütün olayları Golden Freddy'nin başlatıcısı olarak. O yüzden bence bu ama insan ya. Hani insan haline var. Golden Freddy üretmiş olabilir. Onun suçu olabilir ama insan. O yüzden gene F'ye koyuyorum. Hani bunlardan etkilenmez ama mesela Endo ile birebir atsa belki Endo alır. Scat direkt abi. Abi bunların üstü yok mu ya? Yok, bunun üstü yok. Şimdi geldik Dagon ile bana.
Önce bir de çarpı var burada. Çarpıyı ayırmak için kullandım. Arkaya tekrar aynısını koymuşlar. Şimdi The Agony bana göre ve sizin de bildiğiniz gibi aşırı güçlü bir karaktermiş. Şunu şimdilik E'ye koyuyorum. Merak etmeyin, sövmeyin. Şimdilik E'de duruyor. The Agony'nin nasıl bir özelliği olduğunu ben bilmiyorum. Ama bayağı güçlü deniyor. İlahi bir özelliği varsa A'ya girer. Ama sadece fizikselse, hani dedikleri gibi sadece fiziksel güçlü bir şeyse Dreadbear'lık bir şey, anladın mı? Hani böyle B'ye girer. Ama ilahi bir şey varsa A'ya ya da S'e girer. Yani var mı yok mu bilmediğim için ben bunu A'ya koyuyorum Agony'yi. Hani Scat Captain'la bir değil. Springtrap'le bir değil bence. Diğer Shadow'lar, Puppet ve Golden Freddy ile bir değil. Ama eğer bunun gibi gücü varsa girer. Yani tabi gene bence Igzor ve Shadow aynı zamanda Scat Captain'da kapışamayacak bir animatronik gibi. Çünkü Igzor bayağı bir karakter ekleyemeye devam eder, anladın mı savaşırken? Yani belki Igzor'u alır. Bunların gücünü bilmediğim için bir şey diyemem. Springtrap ölümsüz zaten. O nötrler yani. Scat Captain zaten direkt alt delete siler hepsini. Şimdi geldik bana. Ben beni şahsen benim oynadığım anime karakterini koysaydım buraya direkt S'e, yani direkt. Çünkü güç açısından ha belki Scott veya Golden Freddy'de falan kapışırdı ama bunun özelliği de anti ilahi güçler belki beyler, belki Black Clover izleyenler bilir. Liebe'nin şeyi. Normalde büyülü bir evrende olan herkes anti büyü yapıyor. Yani tek yapan da bu. Hani mesela bu Golden Freddy buna bir ışın mışın attı. Bu onu engelliyor, ona geri yansıtıyor falan. Hani fiziksel açıdan o kadar güçlü mü? Sadece çok hızlı ve parçalayabiliyor böyle falan, eli falan şey. O yüzden kendimi de koydum. FNAF evreniyle alakasız olmasa bile benim karakterim de FNAF evreninde S güçte bir karakter olurdu. Onun dışında tier listim bu kadar. Agony'yi A'ya koydum. Kapak fotoğrafında da büyük ihtimalle Agony'yi kullanırım dediğim gibi. Yani bakın şöyle göstereyim size de. Böyle yanlış olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa belki Nightmare animatronikleri koymamak gibi ama kabus onlarda. Yani yanlış olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Abi deyin Agony'nin şöyle bir gücü vardı kaçırdın diyebilirsiniz. Abi işte ne bileyim Funtime Foxy'nin şöyle bir gücü vardı onu unuttum falan. O yüzden bunları yazabilirsiniz. Benim arada gözden kaçırdım. Mesela şu peluşlar çok korkutucu duruyor ama aslında halbuki bilmiyorum ne iş yaptıklarını. Bitti, bu kadardı tier listimiz. Çok beğenilirse, çok güzel yorumlar, çok güzel like, çok güzel izlenme gelirse bir tane daha tier list videosu, hatta birkaç tane daha böyle seri gibi tier list videosu çekebilirim. Aklımda güzel tier listler var. Aynısının fan game olan hali var. Bir sürü karakter falan var. Hani ben bu kadar değil, bunun 2-3 katı var yani 2-3 katı değil, bunlar dahil 2-3 katı var. Bayağı fazla var böyle videonun editi 5-6 <laughs> saat sürer, o kadar diyeyim ben. Neyse, videomuz bitti beyler. Bugün de farklı bir video çekmek istedik. Tier list videosu yaptım. UCN videosu belki yakında gelir. Onunla ilgili bir şey diyemiyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.